Renk çemberinde 3 adet ana renk bulunmaktadır. Kırmızı rengi de bu üç rengin içindedir. Doğada bulunan saf renklerdendir. Herhangi bir renk ile karıştırılarak elde edilemez. Diğer ana renkler ise mavi ve sarıdır. Yine bu iki renk de doğada doğal olarak var olan renklerdendir. Ana renkler birbirleriyle karıştırılarak diğer ara renkleri oluşturur. Her rengin ayrı ayrı kendine has anlamları bulunmaktadır. Kırmızı renk duyguları uyandırır. Tansiyon düzenler ama uzun süre kalınan kırmızı ortamlar tansiyonu yükseltmeye ve açlık hissi oluşturmaya, enerji seviyesini yükseltmeye başlayabilir. Yine de yaşam alanlarımızın bir yerinde küçük de olsa muhakkak kırmızı olmalıdır. Çünkü kırmızı renk enerjinin rengidir. Duyguları uyandırarak harekete geçme hissi uyandırır. Buna bağlı olarak liderlik, hırs ve irade gücünü güçlendirir. Uyandırdığı enerji ile fiziksel hareket gücü sağlar. Samimi bir etki bırakır, aşkı ve sevgiyi temsil eder. Olumsuz anlamda bulunduğu ortamın etkisine göre öfke ve kin hislerini harekete geçirebilir. Gördüğümüz üzere bir rengin arkasındaki ifadesi, kullanışı ve anlamı zengin içeriklere sahip olabiliyor. Hayatımızın içinde her yerde rastlayabileceğimiz kırmızı rengine bu söylenenlerden sonra daha bilinçli bir gözle bakacağımız kesin.